İttifaka muhtacım, sağa açılayım, sağdan danışman alayım, sağdan kadrolar alayım, sağcılarla ittifak yapayım. Lazım olduğu gün yapılır. Kantara çıkarsın, kantara çıkarsın. Güreşte kantara çıkarsın güreşten önce. Kaç kiloysa kilon kaç basıyorsa ona göre müsabaka yaparsın. Müzakereye dayalı pazarlıklarla bu partinin evlatlarının hak ettiği sıraları %0,7'lik birlik partilere verip 39 milletvekilini CHP'den alıp kimseye vermezsin. Bu kardeşiniz bundan sonra bu konuda sizin sesinizi sonradan duymayacak. Karar mı verilecek? Sandığı koyacak, kararı siz vereceksiniz. Siz vereceksiniz. Önceki dönemlerden yorulduğunu düşündüğünüz, yeterince emek verdiğini düşündüğünüz, bundan sonraki süreçte yenilenme dediğimizde eskiler devam edecek mi dediğiniz arkadaşlarımız destek verecekler, oy verecekler, ancak yönetim kadrolarında yerlerini gençlere verecekler. Bunu göreceksiniz. Deneyimli isimler göreceksiniz ama yorulmuş ve bundan sonraki süreçte birazcık artık başkaları mı olsa dediğiniz herkesin fedakarlık yaptığını göreceksiniz.